Bakalım kehanet kartımız bugün kim mesajında ne söylüyor, neyi bildirmek istiyoruz? Ay kartı çıktı. Soğukluk, kıskançlık, belirsizlik, huzursuzluk, korku, güvensizlik, bilinçaltı. Yani ayın hareketleri zihnini, ruhunu, bedenini etkiliyor diyor. Onlara dikkat et. Kafan karışıksa demek ki böyle bir şeyler var ve denge kur diyor. Dengeyi bulmak için kendine objektif bak, yeni bakış açıları kazan diyor sana. Korkularınla da yüzleş ve güçlen. Evet, etrafında sanki soğuk rüzgarlar esiyor. Aşkta veya bulunduğun herhangi bir ortamda soğukluk görüyorsun. Senin enerjin nasılsa çevreye aynı enerjiyi yansıtırsın diyor. O bakımdan auranı temizle, yani korkular var, dengele kendini diyor. Ve çekim etki alanı. Şu an aşk enerjilerine açıksın ve diğer varlıkları etkileme gücüne sahipsin. Güzel bir iş ya da hayatının aşkıyla karşılaşabilirsin diyor. Evet, auranı temizle.